Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ba'd. Evet, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Evet, bu videoda ilginç bir noktayı ele alacağız beraber. BEDİÜZZAMAN ve Darwin'in doğa felsefesi karşılaştırması. Tabii çok uzatmak istemiyorum aslında bu olayı, yani BEDİÜZZAMAN ve Darwin'in doğa felsefesi karşılaştırmasını bir kitap bile yapılabilecek hacimde konuşabiliriz sevgili kardeşlerim. Burada öncelikle niye bu iki kişiyi seçtiğimi söyleyeyim. Metinlerde en çok karşıma çıkan, bilimsel metinlerdeki en çok karşıma çıkanlardan birisi Darwin. BEDİÜZZAMAN Hazretleri'ni zaten eskiden beri okuyan birisiyim. Okurum. Ve ikisinin hayatında şöyle enteresan bir nokta dikkatimi çekti. Doğa felsefesi diye başlama sebebim o. Şimdi önce BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nden başlarsak, BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin işte o Erek Dağı süreci, sürgünleri, yolda geçen süresi, ilk hayatında mesela özellikle ilk 45-50 senesinde savaş süreci, işte ormanlardan falan aylarca geçtiği o süreçler, Rusya'da esaretten kurtulduktan sonra işte o Vladivostok ormanları mıydı? O ormanlardan geçip Viyana üzerinden İstanbul'a gelmesi. Yani hemen hemen o eski Said döneminde bile ciddi bir doğa seyahati var Üstad Hazretleri'nin. Zaten Üstad'ın risalelerini okuyan kişi o doğadaki, yani doğa felsefesi ve bunun üzerinden yaptığı tefekkürü ve onun orijinalitesini çok net bir şekilde fark eder sevgili kardeşlerim. Devam edelim. Ondan sonra Üstad Hazretleri'nin yine işte o doğudaki medresede kaldığı, arada bir işte kırlara gittiği, hatta işte Tillo'dayken Ahmed Hani türbesine kapandığı, orada bayağı bir vakit geçirdiği. Yani hem aslında doğada daha çok ama kendiyle de yer yer uzun süre tek başına inziva suretiyle vakit geçirdiğini görüyoruz. Onun akabinden de özellikle işte o eski Said döneminin bitişi ve yeni Said döneminin başlayışıyla sevgili kardeşlerim, Üstad'ın asıl doğa felsefesinin, kendi doğa felsefesini inşa ettiği süreç meydana geliyor ve o Barla süreçleri, Burdur, Barla, işte Çamdağ, oralarda geçirdiği süreler, göz hapsinde olduğu zamanlar bunlar tabi biraz daha kısıtlanmış ama dağlara, bayırlara, çayırlara gitmesine genelde izin verilmiş. Kitaplarını okuyanlar bu konuda ciddi bir sürenin geçtiğini fark edecekler. Yani Allah alem bir hesap yapmadım ama hesap yapmak gerekirse bilmiyorum, böyle bir çalışma olan varsa yoruma kardeşlerim, dinleyenler varsa ilgili yazarsalar, yani Üstad Hazretleri'nin kırlarda, doğada geçirdiği süreç ne kadar, mesela ben Çam Dağı'nı İşte o Barla'yı Yıldız Sarayı'na değişmem demesi, oradaki tefekkür sistemini inşa etmesi. İşte bazen günlerce hani dağcılar bazen geliyordu diyor, kitaplarında var işte 15-20 gündür kimse yanıma gelmiyor diyor. Yüksek bir irtifadayım orada, hani dağın tepesinden, Çam Dağı'ndan işte Eğirdir Gölü'ne baktığı süreçler. Hakeza o oradaki ciddi bir doğa felsefesi, doğayla iç içe olma sürecinden sonra ben bunu önemsiyorum çünkü sevgili kardeşlerim bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da da olan bir süreç ve Bediüzzaman Hazretleri'nin kainat ayetleri üzerindeki orijinal düşüncesine çok etki eden bir süreç olduğunu ben buna inanıyorum. Çünkü onlar da bir ayet. Yani kainattaki, tabiattaki eşya, varlıklar da birer ayetler. Yani deliller, Cenab-ı Hakk'ın varlığına işaretler. Kevni ayet dediğimiz ayet onlar. Ve yine Emirdağ süreci dediğimiz işte 1952'lerden sonra yer yer Emirdağ'ında işte o hastalık sürecine kadar sürekli bir Üstad Hazretleri'nin dağ, doğa, yani belki şimdi 10 sene rakam acaba abartılı mı olur? Belki Üstad Hazretleri'nin 9-10 yani süreklilik anlamında belki o kadar olmaz ama rahat 5 senesinin 6 senesinin belki doğa içerisinde geçtiğini söyleyebiliriz. Yani daha da fazla çünkü eskiden yürüme yolları vesaire belki de 10 senesi geçmiştir. Hani orada tabii bir şeyler yapıyorlar, sadece hani yürüme ya da iş yapma anlamında demiyorum. Ve bunun üzerine tabii Bediüzzaman Hazretlerimiz ayrı bir ders olarak işliyoruz. Oraya havale ediyorum. Bediüzzaman'ı anlamak derslerine müracaat edebilirsiniz ya da Risale-i Nur'u anlamak. İkisinde de bu doğa felsefesini ben bilmiyorum bu anlamda işledim mi ama işlemediysem de işleyeceğim. O tefekkür sistemi, o üstadın sanat felsefesi çok enteresan ve varlık algısı. Varlık algısı, kainatı okuma şekli, eşyayı, hadiseleri, hadiseler arasındaki birbiriyle kurulan irtibatlar, bunların varlık ötesi, vacibül vücuda bağlantısının kurulması ve oradaki saflık, temizlik, oradaki tevhidin duruluğu, insanı her yönden tatmin eden vurgular, yani muhteşem sevgili kardeşlerim. Yani bu anlamda Bediüzzaman Hazretleri ben iddia ediyorum, tabii iddia da etmeyeyim ama tüm doğa felsefecilerini okumadım. Yani böyle bir doğa felsefesi yapan birisinin olduğunu ben çok bilmiyorum yani. Hani varsa bu kapsamda olan doğa felsefesi yapan birisi yoruma kardeşlerim onların tefekkür şeyini yazabilirler. Ben de oradan hakikaten o kişilerin de zikrederim yani isimlerini, kim olduğunu. Buradan ben Darwin'e gelmek istiyorum. Neden ikisinin şimdi beraber ben kıyaslıyorum? Çünkü doğada gerçekten ciddi vakit geçiren iki kişi bunlar. İşte Darwin de doğa felsefesi üzerine, doğa üzerine işte o antropoloji, o işte iskeletler vesaire onlar üzerine ciddi çalışmaları olan birisi. Ve o Beagle seyahati diye bir seyahate çıkıyor biliyorsunuz Darwin. Yani 2 sene süreceği tahmin edilen 5 senelik bir seyahat bu. Aslında William Paley ile beraber çıkıyorlar yanlış hatırlamıyorsam ve William Paley ya da çıkmıyorlar. O şimdi şey olmasın da. Birinin aracılığıyla onlar oraya çıkıyorlar. Şuradan hemen bakayım ona ben. Evet, Darwin kim? 1809'larda doğuyor. Dedesi, babası falan doktor. Kendisinde işte doktor olmasını istiyor. Cerrah olmasını istiyor. Olamıyor. Ondan sonra babası alıyor onu bir teoloji okuluna veriyor. Yani din alanına yönlendiriyor. Ama Darwin'de daima tarih, doğa tarihi, doğa felsefesi o tarz şeylere bir ilgi var sevgili kardeşlerim. O ilgisi sürekli artarak devam ediyor. İşte babası onu şeye gönderiyor, Christ Koleji'ne. Orada dini konuda da gerçekten çok başarılı oluyor. Önceki alanda, tıp alanda çok başarılı olamıyor Darwin. Ama orada tabii birçok şey öğreniyor. Hayvan dondurma vesaire bunları öğreniyor. Yani o kendi alanından, o din alanından zaten yani kendisi de aslında Hristiyan, dindar bir Hristiyan ailede büyüyor ve ciddi bir din eğitimi alıyor. Bundan önce de ciddi bir din eğitimi var ve bu Christ Koleji'nde de o din eğitimini daha profesyonel hale getiriyor. Ama yine o doğa şeyi devam ediyor. Hatta o William Paley ile işte orada tanışıyor. William Paley'in o harika tasarım, akıllı tasarımcı, yaratıcı şeyinden çok etkileniyor vesaire. Yani buralarda hep Tanrı'ya inanan bir Darwin'i biz görüyoruz. Mutlak manada inanıyor. İşte o dediğim gibi ne diyor burada? Şu şeyi. Evet, jeoloji eğitimi falan alıyor. Dediğimiz gibi işte o iskeletler üzerine bazı eğitimler alıyor. Şu önemli, annesini 8 yaşında kaybediyor Darwin. Bu annesini kaybetmesinin onun üzerinde çok büyük etkileri oluyor. Bu etkilerini daha sonradan kendisi zaten zikrediyor, söylüyor. Onları şimdi ben ifade edeceğim. Şu istediğim bir ifade tarzı vardı. Onu bulamadım. Onu bulmaya çalışıyorum. Botanik alanında böceklerle falan ilgileniyor. Jeolojik katmanlarla işte ilgisi var. Aynı söylediğim şeyler bunlar.
İşte Beagle gemisine, bu Beagle seyahati Darwin için çok önemli bir seyahat oluyor. Benim zaten bu videoyu işlememin sebebi de o yani. O Beagle seyahatinin, o doğa yolculuğunun Darwin'in üzerindeki nasıl bir etkiye sebep olduğu. Evet, o istediğim ikili şeyi bulamadım. Neyse. <coughs> Kardeşlerim, burada şunu demek istiyorum aslında. Yani Darwin'le alakalı bir videomuz var zaten bizim. O videoda da bunu konuştum. Darwin aslında gayet dindar birisi. Ciddi bir din eğitimi almış. Yani Hristiyan dini üzerine tabii eğitim alıyor. Ve o doğa yolculuğuna çıkıyor. O Beagle seyahati, çıktığı o seyahat 5 yıl sürüyor, işte 2 yıl sürecekken onu söyledim. Jeolojik kalıntılar üzerinde işte mektuplar, yazılar vesaire birçok incelemelerde bulunuyor. Bu incelemeler işte iskeletlerin hani birbirlerine benzemesi, yani bunlar tabii çok enteresan şeyler. Onları biz evrim konusunda işleyeceğiz ayrıntılı. Burada kurduğu bağlantılar vesaire, hani onların arasındaki benzerliklerden yola çıkarak işte türlerin birbirinden evrimleştiğini falan söylemesi. Tabii o yıllar için daha çok erken bir bilgi yani. Daha o anlamda ciddi bir biyokimyasal ya da bir genetik ilerleme söz konusu değil. Netice itibariyle bu 5 yılın sonunda burada Darwin'in çeşitli gözlemleri var. Bu gözlemlerinden işte doğanın acımasız olduğunu, türlerin birbirinden birbirine benzediğini, yani tabii bence bu gayet normal, birbirine benzemesi bir elden çıktığını gösteriyor yani. Ciddi anlamda işte sonradan da ispatlanan DNA'ların da birbirine benzediğini gene aynı manada. Zaten bir ekosistem, bir sistem kurabilmek için benzerlik üzerinden sistemin kurulması lazım. Başka bir alternatifi bunun elbette zaten yok. İşte bu 8 yaşında annesini kaybetmesi, yaşadığı bazı sorular, işte bazı seyahatlerde doğa yolculuklarında bazı arkadaşlarının öldürülmesi, işte bir kaplan tarafından, aslan tarafından öldürülüp kemiklerinin sesinin falan duyması. Doğada işte özürlü, nasıl diyelim, sakat hayvanların ölmesi, doğada böyle bir acımasızlık görüyor sevgili kardeşlerim Darwin. Yani okuduğu şey gerçekten çok tuhaf. Yani bunu ben tefekkür için işin ehline ya da işte bu konuda kendini hazır hissedenlere söylüyorum. Darwin'le üstadın hayatını kesinlikle kıyaslamalı bir okuma yapsınlar.
Yani orada kurduğu bağlantılar, işte annesinin ölümü, doğanın acımasızlığı, efendim alttakilerin üsttekiler tarafından yenmesi, işte o kaplanın insanı falan parçalaması, iskeletlerin birbirine benzemesi, türlerin hani birbirinden gelmesi vesaire. Bunların hani bir irade tarafından, bir üst akıl tarafından yapılmadığını ve bu hayvanların bir şekilde işte kendi kendine olduğunu, işte sonunda insanların da maymundan geldiğini işte insanın kökeni kitabında falan söylüyor. İşte iskelet kıyaslamalarından vesaire. Tabii o zamanlarda daha iptidai bu. Hani bilimsel süreç her ne kadar evrim Darwin'le başlasa da sonraki yıllara göre bayağı bir iptidai bir seviyede kalıyor. Onun neticesinde yani Darwin bu kötülük problemini aşamamaktan dolayı o doğa felsefesini yanlış kurgulamasından ve yapmasından ve sürekli doğada o kötü manzaralarla, kötü şeylerle meşgul olmasından dolayı değişik kanaatlara varıyor tabii. Ve önceki yaşamı, aldığı dini eğitim, dini metinlerle ilgili çelişkili şeyler, yorumlar aklına geliyor. Bazen işin içinden çıkamadığı durumlar, aklının tatmin edemediği hususlar derken bizim teolog Darwin Tanrı'nın varlığından şüphe etmeye ve agnostik olduğunu söylemeye başlıyor. Türlerin kökeninde hatta bunu kendisi söylüyor. Ama yani nihai olarak tabii Darwin'in de bu aslında bir sorgulama süreci oluyor. Kötülük problemini aşamıyor o yaşadıklarından, gördüklerinden ve yanlış tefekkür sisteminden dolayı. Neticede ben hiçbir zaman ateist olmadım ve olsam olsam bir agnostiyimdir diyor. Tabii nasıl öldüğünü de tam bilmiyoruz. Yani aşağı yukarı görüşleri tabii agnostizm üzerine sonlandığını biliyoruz. Ama çok enteresan, ne kadar yani doğadaki bu kadar ayetlere bakıp bu ayetlerden yani zaten itiraz ettiği, karşı çıktığı noktalar da biz onu kötü problemde konuşacağız şimdi. <laughs> Yani kainattaki normal cereyan eden yasalar ve öyle o yasaların ondan başka cereyan etme şekli olamaz. Haricinde bir de hani bunların kötü olması, yani Fatih şimdi bir kanun çıkarttı ama çok kötüydü. Geriye dönüp biz şimdi tarihi tenkit edeceğimiz zaman Fatih'in çıkarttığı kanun kötü diye Fatih yok diyor muyuz? Demiyoruz. Şunu dememiz lazım. Yani Cenab-ı Hak bazı şeylere müdahale etmiyorsa niye etmiyor? Bunun hikmetine Darwin'in biraz bunu kendine sorması lazımdı. İkincisi de o benzerlikler üzerinden doğal seleksiyona bir tanrılık vermekten ziyade doğal seleksiyonun kim tarafından yapıldığının oradaki irade ve gücü sorgulayıp onun üzerinden kötülük problemini belki aşabilirdi. Ama birçok noktada takıldı. Darwin ve Üstad Hazretlerinin doğa felsefesi kıyaslaması da böyle oldu. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillah.